Ve arkadaşlar buradaki Migros Market'e az bir ürün gelmiş ama yine de size göstermek istiyorum. Çok ürün geldiği zaman bu videonun ikinci partını da çekeceğim. Onun için takipte kalmayı unutmayın. Şöyle defterler var. Etiketler çok karışık yalnız. Yani nasıl bulacağız? Bakacağız artık. Bu mesela 120 yaprak çizgili bir defter. Fiyatına hemen bir bakayım ben. Ve bu defterlerin fiyatı arkadaşlar 49 lira 95 kuruş. 120 yaprak olanların. Şunlara bakalım. Daha bakın paketleri bile açılmamış. Göremiyorum onun için kaç yaprak. Şurada yazıyor mu acaba? Bunlar da 80 yaprak telli defterler. Ve bunların fiyatı da 39 lira 95 kuruş. Şunlara bakalım bunlar neymiş? Şöyle Mete İhsan markasının defterleri var. Bunlar da 50 yaprak kareli defterler. Bunun fiyatı 18 lira 95 kuruş. Şöyle blok notlar var. Bunların da fiyatı 39 lira 95 kuruş. Şöyle fon kartonları gelmiş onlu. Maalesef bunun fiyatını göremedim arkadaşlar. Çok karışık burası. Şöyle Faber-Castell'in altılı kalem uçları var. Fiyatı yine yazmıyor. Eğer bulursam internetten fiyatını videoya ekleyeceğim. Şöyle Paris markasının silgi setleri var. İçerisinde 10 adet varmış bunların da. Şöyle Faber markasının ikili silgileri var. Maalesef arkadaşlar fiyatları size söyleyemiyorum. Şöyle keçeli kalemler var. Bir de şöyle jumbo keçeli kalemler var. Bunlar da 12'li. Ve şöyle bir stand var. Burada etiketleri gördüğünüz gibi var. Hemen şunlara bakalım bir. Lisanslı kalem tıraşlar var. 34,95 bu şekilde. Şöyle örümcek adamlı var. Elsa'lı var. Ve şöyle makas seti var. Koruma kılıfı da var ve fiyatı 59,95 kuruş. Şöyle etiketler var. Okul etiketleri. 14,95 fiyatları. Bu şekilde. Şöyle Frozen'da bir kalem seti var. İçerisinde silgi ve kalem tıraşı var. İki tane de kalemi var. Şöyle başlıkları da pomponlu. Fiyatı 139 lira 95 kuruş. Ve burada da Disney figürlü kalem seti var. Şöyle ikili. Fiyatı da 99 lira 95 kuruş. Bir de şöyle örümcek adamlısı var. Şuna bakalım. Burada da bir kırtasiye seti var. İçerisinde defter, kalem, silgi, kalem tıraş ve fosforlu kalemler var. Fiyatı da 139 lira 95 kuruş. Şöyle Frozen'lı kalem setlerim. Fiyatı 99 lira 95 kuruşmuş. Şuraya bakalım.
Şurada kalemlik var. İçerisinde kalemleri de var gördüğünüz gibi. Makas var, cetvel var. Böyle bir set ve fiyatı 139 lira 95 kuruş. Şöyle kalem tıraşlar 34,95. Metal bunlar. Şu şekilde. Şöyle yumurtlayan kalem deniyor bunlara. Fiyatları da 27 lira 95 kuruş. Başlığı düştü, onu bir takalım. Şöyle uçlu versesi kalemler var. Frozen'lı da var. Onların fiyatı ne kadarmış? Onların fiyatı yazmıyor. Şöyle silgiler var. Bu şekilde. Fiyatları da 22 lira 95 kuruş. Şöyle var. Bunlar 22,95'miş. Şöyle ruj olanlar, ruj silgiler 19,95. Şöyle aşağı tarafta da beslenme kabları var. Bunların fiyatı 69 lira 95 kuruş. Şöyle çıt çıtlı dosyalar var. Lisanslı ürün bunlar. Bunların fiyatı ne kadarmış yazmıyor. Ve şöyle mataralar var. Plastik ürün bunlar ve fiyatları da 169 lira 95 kuruş. Buradaki stand böyleydi. Buradaki ürünleri de şöyle bir göz atalım. Şöyle Faber-Castell'in kalem tıraşları var. Bu şekilde iki bölmeli bunlar da. Fiyatı 44 lira 95 kuruşmuş. Şöyle Pritt markasının yapıştırıcıları var. Şöyle boya kalemleri. Silgisi ve kalem tıraşı da varmış bu ürünün mesela. 12 lira. Bu ürünün fiyatı 171 liraymış. Ve şöyle Pritt markasının da 12'li kuru boya seti var. Fiyatı da 89 lira 95 kuruş. Şöyle Rotring'in kırmızı kalem seti, dörtlü set. Şöyle tahta kalemleri var, üçlü set. Art markasınınmış. Bakalım fiyatına bir. Fiyatını göremedim. Şöyle çıt çıtlı dosyalar var. Etiketini bulmuşken göstereyim, yoksa kaybediyorum. Bulması çok zor. Henüz daha açılmamış ürünler gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Bunların fiyatları 8 lira 95 kuruş. Şöyle bir paket daha var. Bu şekilde. Fiyatları dediğim gibi 8,95. Şöyle etiketler var. Buraya bir dergi karışmış bakın. Blackpink hayranlarına. Şöyle bir görün. Şöyle kalem setleri var. Yine Art markasının dörtlü fosforlu kalemler. Fiyatı yine yok bu ürünün. Şöyle Faber-Castell'in setleri var. Ayrıca bakın burada şöyle yazıyor. Faber-Castell ürünlerinde %25 indirim yazıyor. Acaba bunlar indirimli hali mi yoksa kasada mı düşüyor bilmiyorum onu. İndirimli halleri bu şekilde. Şöyle Art markasının 12'li kuru boya seti var. Bunun fiyatı 22 lira 95 kuruş. Şöyle Pritt markasının 12'li keçeli kalem seti var.
Bir de şöyle 24'lü olanı var. Bu şekilde renkleri daha fazla bunların. Fiyatı da 134 lira 95 kuruş. Şöyle Ars markasının 12'li keçeli kalem seti var. Bunların da fiyatı 34 lira 95 kuruşmuş. Şuradaki defterleri gösterdim mi? Şöyle A5 boyutunda defterler var. Bunlar da yine Ars markasının 60 yaprak defterleri. Şöyle bir kuru boya seti var. Bunun içerisinde de 12 adet renk varmış. Rotring'in uçları var. Bayağı bir karışık burası ya. Daha düzenli olabilirdi. Şöyle bir cetvel seti var. Bunu da göstereyim. Bu şekilde renkli bir cetvel seti. Bu şekilde. Hep aynı renkler zaten. Fiyatı da yine yazmıyor maalesef. Ürünler bu şekilde arkadaşlar. Arada acaba göstermediklerim var mı diye bakıyorum. Şöyle pastel boyalar var. El işi kağıtları var. Faber-Castell'in birçok seti var. Pritt'in ürünleri var. Rotring'in ürünleri var. Ürünler bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha büyük bir Migros'a gittiğim zaman orada daha çok ürün olacak. Onun da videosunu çekeceğim inşallah. Onun için takipte kalmayı unutmayın. Yine eğitim ve öğretim yanında hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.